Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba. Nereden başlıyoruz?
Nasıl isterseniz başkanım.
Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Var mı bizden bir isteğiniz?
Başkanım, e, size çok teşekkür etmek istiyoruz.
Arzunuz? Estağfurullah.
Biz emekliler e, çok güzel bir terapi oluyor e, burası.
Güzel.
Kurs günümüzün gelmesini dört gözle bekliyoruz.
Ne güzel. İyi. İyi, iyi.
Hatta böyle bir e, kurs değil de birkaç kursa gelmek bile istiyoruz.
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim, politika yapacağız şimdi ya valla. <laughs> Yapmayalım. Merhaba. Kolay gelsin. Oo. Merhaba, hoş geldiniz. Bura ne sınıfı?
Dikiş sınıfı, dikiş kursu, evet.
Dikiş. Hmm, iyi. Pasta çörek var ya burada. Burada.
Size ağzınız tatlansın diye hanımlarımız yaptı.
Aa, vallahi ellerinize sağlık. Hani mantı diyordunuz ya, pilav gelmiş.
Biz de
Aha.
Anlattıkça paylaşıyorlar, paylaştıkça birleşiyorlar. Birisi bir şey üretiyor, o ondan görüyor, yardım ediyor, daha güzel oluyor. Bütçemize faydası oluyor. Ayrıyeten psikiyatri ücretleri çok fazla. Yani bize her yönden çok faydalı bir kurs. Bütün belediyemize, evet, size, bütün çalışan hocalarımıza, herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Her şeyiyle bize katkıda oluyor ve çok çok teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun. Başkanım hiç aklıma gelmezdi belediye başkanımızla aynı masada yemek yiyeceğim. Vallahi hiç aklıma gelmezdi.
Niye gelmeli?
Çok güzel oldu.
Olur mu öyle bir şey?
Çok güzel oldu. Vallahi teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Hadi kolay. Evet, şimdi nereye? Ha. Evet.
Çay içebiliriz odalarda.
Hadi bir de bir tane de çay ısmarlayın bakalım görelim. Nerede?